Anketi. İleride en zengin olacak kişi.
If I was a rich girl, na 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 na.
Hakkında en az şey bildiğimiz kişi.
Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll say.
Dışarıdan bedi olup aslında soft olan kişi.
It's Britney, bitch.
Korku filminde en son ölecek kişi. En çok kalbi kırılan.
Daha iyisini bulacakmışsın.
Kim cilt bakımı yapmazsa kriz geçirir.
Burası sihirli bir dünya. Gezegenin adı Aleyna.
Kim hiç doymaz.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan burada. İnsan bir yemek koyar. Bu ne biçim bir dünya?